Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kanalımın ikinci videosunu çekeceğim. Arkadaşlar, Carl'ı yirmi beş level yapmak yolunda buradaki e, ustalık seviyesinde de Carl'ı gümüş üç yapmaya çalışacağız. Bir yandan da kupa kasmış olacağız. Bir görevlere bakalım. Görevlerde son bir kademe kalmış elmasa. O kademeyi de geliştirebilecek bir şeyimiz var mı? Görev yok. Gerçi de. Görev değiştirme hakkımız da yokmuş. Neyse arkadaşlar, Knockout'ta kasacağız. Knockout'ta bir girelim, oyunumuza başlayalım. Şu yüz, o elması da aldığımızda toplamda yüz kırk bir tane elmasımız oluyor. Yani çok az bir süre sonra daha bir altıncı yedinci bölümde falan şeyi bitiriyoruz neredeyse. Öyle tahmin ediyorum. Ben şunu şöyle alsak. Hayır ya, ben bunu alırım. İnşallah rezil olmasak. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Dondurdu ama ya. Dondurulmasaydı iyiydi. Neler yapardık da. Hemen o ultiyi kullandı. Ben de kullandım. Crow, Crow, Crow. Hayır. Hadi ya, hadi hadi. Aldın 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 hadi. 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 Tamam tamam tamam. Şuradan git. Ben nasıl öldüm ya? Nasıl dondurdu ki öyle? Yenildik, kötü oldu da. Ama şuradaki ustalık seviyesini kasmak istiyorum. Bu Carl'ın her kaybedişimizde böyle gideceksek çok kötü oluyor. Çünkü öyle gidince bayağı bir kupa düşüyoruz. Yani bir yirmi beş level yapacağız ama şöyle olmuyor. Hemen şuradan şunun arkasını diyoruz.
Ultiyi doldurmak. Hay ya, çok az canı var. İkisinin çok az canı var. Oha. Hepsinin ultisi dolu. Bir tek biri kullandı ya. Bizim şimdilik bir işimiz zor. Ben şurada şu şekilde saklanayım. Hemen bas. Bas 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 bas. Şu şimdi dondurur. Ama ben geldim. Hayır hayır hayır. Şunu aldık. Buradan vuramaz herhalde. Öyle planlıyorum. Tamam. Aldık. Şimdi benim ulti dolu. Ben bir şunların arkasından gitsem. Daha sonra da bir de ultimi kullansam. Ay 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 gidiyorduk gidiyorduk gidiyorduk. Fena çok fena çok fena. Ama böyle ben de bir bassam mı? Ben de bir basayım madem öyle. Ama hepimizi nasıl alıyor ya? İkimizi de aldı. Ne girelim? Bunda kasılmıyor çünkü bir türlü kasamadık. Savaş topu girelim. Bunda en sevdiğim oyunlar şunlar arkadaşlar. Favori oyunlarım. Knockout'la savaş topu. Ha, savaş topunda şey yaptık mı? Geliştik mi? Bayağı bir şeyimiz oluyor. üç yüz zaferlerde şöyle daha bir iyi oluyor da. Hemen sana şöyle veriyoruz. Kaçıyorsan atma. Atıyorsan kaçma bari. Hadi hadi. Bari pas atsaydın ya. Neyse. Ama kimse de yok ki yanımda. Sonra da bekliyorum. Tam şey olmuyor ki ne?
Şöyle bir özel güçle bir gol atmam yok mu? Yok. Atamayız. Zaten böyle attık. Onunla atsaydım Dynamike tutardı. Bundan şüphemiz yok. Kuşkusuz alırdı. Tamam vur. Vur vur. Sen de oradan geç öldür. Atamadınız mı harbi ya? Tamamdır, aldık aldık. Mı? Ya oha, çok az kalmıştı. Az kalmıştı ya. Neden böyle oldu? Hemen şuradan alacağız da şunları. Ya ama çok fena şeyleri ya. Adam atıyor anında ultisi dolmuş yine. Ama bir atıyor ultisi doluyor. Oha ha ha ha. Onu da alırdı bak. Peki onu da alırdı da. Ultim doldu ama. Ultiyi kullanır mıyım? Heh, gitti. Bir türlü kazanamıyoruz ya arkadaşlar. Çok zor. Kupa düşüyor, şeyler oluyor. Ne girelim? Hatta tek hesaplaşma girelim bari. Evet, tek hesaplaşmaya girelim. Olmadı knockout'a gireriz yine. Hiç yerde hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Of, derdim yok seninle ya. Bir daha girelim arkadaşlar buna.
Şuradan şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir üç dört güç küpümüz oldu mu? Çok rahat bir şekilde her şeyimizi yapabiliyoruz. Adamlara gücümüzü böyle böyle gösteriyoruz. Ama olmuyor işte. Şimdi bunun bir benzer şeyi var. Bu bana bir değil mi? Bunun şeyi doluyor ya. Ultisi doluyor. Adam gördü mü doluyor. Adam olup olmadığını da anlıyor da. Bunda sıkıntı. Adam vardı. Şumuz doldu mu? Biraz daha. Leon mu öldürsek? Bull mu? Ultiyi hangisine kullanalım? Bula kullandım. Hayır, çok yanlış bir şey yaptım ya. Oradan güç küplerini toplarım diye hızlıca gittim de olmadı. Neyse çıkak. Çık ya öf. Diğer videoda şöyle oluyor, bir türlü çıkmıyor ya. Ben şöyle şöyle yine hep şeyleri almak istiyorum da. E hani T M, hani T M? Öf, çıkacağız şundan. Hangisine girelim? Knockout gireceğiz. Knockout'tan da bundan sonra çıkmayacağım. Çünkü knockout en iyisi bana kalsa. En çok knockout'ta kasılıyor. Şöyle bir şuraya giriyorum bu sefer. Hemen aksesuarı kullanalım şuradan.
Şuradan gir. Of tamam. Ben de şuraya girdim mi? Ama ben, ben alıyordum onu az daha. Yine şuraya girek. Yine aynı taktik, bu ultimiz dolu. Şimdi bitmeliydi de. Evet. Bunu da aldık. O kadar şeyimiz varken altı yüz on bire inmişiz. Kupa olarak. Hemen bir gidelim. Bak. Şöyle tam şu sınırdan ne yapacağımı böyle biliyorum da. Çabucak gittim ya. Koy koy koy. O İmiyez öyle yapmasaydı bu donduruyordu ya Dynamike. Dynamike adamı dolduruyordu da. O İmiyez de ölmüyordu o sayede. Mike de kötü yaptı o öyle. Ben bu sefer yine aynı şeyi az önceki taktiği deneyeceğim. Hemen alın şunu. Tamam. Hemen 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 hemen. Hemen gidelim şuradan şöyle. Şuradan hemen bir şöyle şöyle gidelim de. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.